Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Bir önceki videoda aksaklık oldu. Kötü bir, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık ve bunun part ikisini çekiyoruz şu an. Yani part ikisi demeyelim de devamını çekiyoruz şu an. Önceki videoda çekememiştik. Berat buradaydı. Önceki videoyu izlediyseniz. Hadi Berat, inelim buradan. Of.
Ben buradan nasıl ineceğim?
Oğlum işte nasıl çıktıysan öyle in. Ben sana dedim. Helal.
Atlayayım mı? Çekil, atlıyorum. Oğlum şu tekerleği görünce hani bir tane kurbağa tekerlek var ya.
Atla. He.
İtalya'da bir şey diyorlar. O aklıma geldi.
He. Ne oldu lan? Bir dakika, ses geldi şuradan. Lan. Buradan ses geldi daha yeni arkadaşlar.
Tavuk sesi, tavuk.
Hayır oğlum, tak diye bir ses geldi.
He, onu ben duymadım. Evet, burada bir şey daha var.
Uf, hep taşlar amına. <laughs> Vallahi gidiyordum.
Em,
Bu ne? Oha oğlum. Yatak başı var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya?
önceden yoktu bu.
Harbi la. Ya da biz bunu görmedik. Tavandan sarkılıyor.
Tavanlar hep odun sarkıyor.
Evet de oğlum bunlar. Oğlum. Tamam. İkinci antik kuntik yerimiz bu. Ve antik kuntik eşyalar var burada.
Antin kuntik, antin kuntik. Oğlum her yer, her bölümde antin kuntik, antin kuntik, antin kuntik diyorsun.
Bakalım.
Ve dediğinde aynı. Doğru. Doğru çıktı.
Bakın arkadaşlar.
Görüyorsun.
Efendim.
Ben?
O ne lan? Uhre. Tamam. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar antik kuntik işte.
Onu ben bulmuştum arkadaşlar.
Evet bu
Bu videoya başlamadan önce ilk önce ben buraya girmiştim. Bunu bulduğumda direkt arkadaşa dedim, kuzene. Kuzenime dedim. Geldik böyle.
arkadaşlar, sence bu cüzdan kaç yılından kalmıştır? Tahminlerinizi yoruma yazın.
İçinde gösterelim.
Evet, içi de böyle.
Böyle kart yerleri var.
Mesela burada bir tane çanta var. Antik kuntin.
Nike. Aa, Nike yazıyor.
Yine. Hadi lan.
Evet. Nike. Hı.
Oğlum bu nasıl bir Nike yazısı?
Oğlum ben bunu temizlesem kullanırım bu arada.
Kullanılır zaten. Bir tane de ne vardı? Aha bak, ikinci, ikinci antik kuntik şeyimiz de bu. Saat. Saat çalışıyor arkadaşlar. Pilini koysalar çalışıyor ama neden attıklarını anlamadım.
Çalışıyor. Aa, bunun içinde bir şeyler var.
Ne var?
Aa, ayakkabı var.
Çantayı inceliyoruz.
Terlik var.
Çantayı
Aa, bağlamışlar.
Sen ben tutayım, sen açsana. Kanka ben kamerayı tutayım. Sen bunu aç. Olur mu? Ben açamadım.
Benim buradan bir şey almam gerek.
İçi burası boş arkadaşlar.
Şurayı bir bağlanmış.
Ama oğlum burayı bağlamışlar. Şöyle göstereyim. İçinde terlik, askılık falan.
Terliği çıkartabiliriz.
Evet. Ya saçma sapan şeyler var.
Gı alacağım da askıları bağlam.
Burada saati var. Kırık.
Ne yaptım abi?
İyicene kırdım.
Şimdi arkadaşlar saat kıracağız. Evet arkadaşlar şimdi buradan çıkıyoruz.
Yani ama ilk önce şu saati kıralım. İçimde kaldı.
Ya tamam oğlum sonra yaparız.
Gel. İki dakika şurada kır.
Zaten saat çalışmıyor.
Evet.
Berat'ın saati kırmasını izliyoruz.
Saati.
Bu ne lan?
Oo.
Evet arkadaşlar saatin max şeyi. Bakın duvarınıza asın. Bildiğin saat yani.
Şimdi atıyorum uçacak.
Oha. Bir dakika. Lan oğlum bir şey buldum. Bu ne lan? Powerbank mı? Şunun altındakini alsana bir. Bir şey buldum orada. Yok lan değilmiş. De ne bu?
Aa, bunun parçası.
Ha saatin şeyi o. Hadi gidelim.
Arkadaşlar ben bunu fırlatacağım. Bakalım nereye kadar. Ondan sonra video bitmeden önce bakacağız.
Evet. Oha. <laughs> Geri buraya geldi. <laughs> Ben atayım bir seferde.
Bir dakika.
Tut. At. Evet Berat attı. Şimdi nereye gitti bakıyoruz. Görebiliyor musun Berat? Nerede? O orada. Bir kere de ben atayım.
Gel.
Ver bana.
Çıkalım buradan.
Tamam ben o zaman şuradan çıkalım.
Aa, ben askı alacağım buradan.
Tamam mesela al sen. Çıkalım.
Atıyorum seni o geleceğin yere.
At. Berat atacak elsiz. Oo, güzel attı. Şöyle alalım.
Gel. Buraya fırlatacağız.
Atıyorum ben. Ya geri gitti içeri ya.
İçeriden al gel.
Geliyorum. Evet geri giriyoruz içeri.
Evet.
Saat.
Çok tehlikeli bir iş yapıyorum.
Dağlara taşlara tırmanıyor adam. Spiderman misin oğlum? Bero.
Aha.
Şunu al da ben de çıkayım. Ben nereden çıkayım?
Dur oğlum ben buradan nasıl ineceğim?
<laughs> Kaldı burada.
<laughs> Çıkıyoruz.
Al şu saati.
Oh!
Uy!
İnişi gördün mü?
Çok iyi. Evet, şimdi buradan inmemiz lazım.
Abi bana yardım et.
Lan! Lan!
Ne oldu?
Oh, düştüm ya. Uf, çıkalım bari.
Hadi gel. Ben seni bekliyorum.
Tamam, geliyorum. Koşuyoruz. <laughs> Evet, buradan çıkacağız. Nasıl çıkacaksınız diye sorarsanız izleyin ve görün. Mermi var arkadaşlar. Tamam. Görüyorsunuz hep kırılmış. Bakın hep pireler var burada. Lan! Oh, yine düştüm.
Gel be.
Oğlum ben gelemiyorum ki. <laughs> Şuradan aşağı inelim. Yavaş. Lan. Aga ben çıkamıyorum ya. Berat burada.
Taş attı. Aa top. Top.
Oo, top bulduk.
Yok lan top değilmiş.
Nasıl değil? Topla.
Kimin o şeyi?
Ha.
Yok tabi.
Ben de top sandım ilk gördüğümde. Saat buraya gelmiş.
Ver ben atacağım ilk önce.
Evet. At.
Oo. Gel inelim, inip alak. Tamam mı?
Sen in al.
Ben niye iniyorum sadece?
Ben kameramanım ya oğlum, sen attın.
Bir dahakine sen atarsan sen alacaksın. Ben nasıl iniyordum lan buradan?
Gel oğlum, normal yollardan inek işte. Uzun olsun hem. Gel uzun inek.
Dur. Şunu iteyim. İniyorum.
Taş yuvarlanıyor.
Atlasam ne olur?
Kanka atlama. Atlama oğlum. Vallahi gidersin ha.
Cesaretli adam bu.
Da aynen. Atla lan. Atla lan yiyorsa. Oğlum oraya kadar köremem de atlarım. <laughs> Oha, onu nasıl becerdin? Rezalet ya, rezalet. Tipe bakar mısın? Evet, Berat aldı şimdi saati. Berat saati gönderdi, ona geri geliyor saat. Gel şuraya çık ya. Şimdi çatıya gidecek.
Al at. Ver kamerayı. Alttan çekeceğim. Ondan sonra sen beni alttan çekeceksin he.
Oğlum. Tamam hadi.
Bir dakika.
Aa!
Gel aşağı. Hadi lan atla benim gibi. Ben şuraya atayım, oradan alayım.
Eline nasıl geldi? Nasıl geldi lan?
Al tut.
Aldık kamerayı, zorlu yollardan iniyoruz şu an. Hoppala. Lan! Lan lan lan. Hoppa. Güm. Tamam, ben de indim.
Sakın.
<laughs> Hadi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Manzara çok güzel.
Hadi ben gidiyorum, bay bay. Görkem ben gidiyorum.
Hadi. Hadi Berat hadi.
Nereye düştü lan o?
Ya oğlum attın ya. Da şu tarafa doğru gitti.
Buldum.
Heh tamam.
Yalancı şu taraftaymış.
Ne bileyim oğlum, oraya attın. At hadi bakalım. Hop güm buraya düştü.
Ver.
Atıyorum.
At. <laughs>
Oğlum ben atıyorum, bana geri geliyor, anlamadım ki.
Bowling, bowling gibi. Kanka sen direkt yaklaş şöyle ver.
Ya öf. Aga gitmiyor. Ne oluyor lan?
Kanka motor aldım kendime.
Berat'ın Max motoru lan.
Gel lan aşağıda yapalım. Aşağıda kal, aşağıda.
Nereye yapacağız oğlum?
Burada birbirimize atacağız.
Tamam. Gitmez ki.
Ha?
Gitmez ki oğlum.
Oğlum niye oraya atıyorsun?
Daha oğlum birbirimize atacağız dedim.
Oğlum aşağıda atacağız.
Oğlum videonun konusuna biz niye uymuyoruz? Antin kuntin şeyler araştıracağız.
Boş ver.
Bunu atıyoruz hadi. Gel araştırmaya devam.
Yok.
Oğlum bir yer daha var araştıracağımız. <laughs> Kapını at bakayım.
Bekle orada.
Nasıl atıyorsun ya?
Geliyorum.
Gel lan.
Bak bak inişimi çek. İnişimi çek.
İnişe bak.
Ulan hayat.
İniş.
Bana gidelim. Kanka şurayı görünce aklıma Minecraft düz dünya geliyor lan.
Tipe bak. Bakayım. Harbiden lan. Bak dağlar olmasa var ya. Hadi in artık ya.
Atla artık. Ya cesaretli ol hadi ya. Hadi ya hadi ya. Ya oğlum atma şu taşları vallahi çakacağım ha.
Taş.
Taş değil mi oğlum?
Yo toprak. Yanlış tahmin.
Lan ama.
Oraya atarsan var ya. Ya sen alırsın.
<laughs>
At.
Oğlum rüzgar var ya gitmiyor. Evet Berat atacak. Nereye atacaksın oğlum? At artık.
Rüzgar buraya esiyor.
Atacaksın yere.
<laughs>
Hadi Berat gidek. Ayağına bir şey battı enayinin.
Hadi koş oğlum. Koş. Koş yakala.
Mal mısın? Evet şu an gidiyoruz.
Lan lan lan. Şuradan çıkacağız. Bu sefer en zor yoldan. En zor.
Tamam hadi en zorlu yoldan çıkalım bu sefer. Çıkalım.
Aa, gitti oraya.
Neyse artık kalsın burada. Hadi gidelim.
Geri alacağız oradan.
Hayır oğlum anlayık. Ya ben şuradan gidiyorum. Öf. Taş. Lan, oğlum taş öyle bir kayıyor ki.
Ayağım hep kayıyor burada.
Benim sanki kaymıyor. Evet. Berat ayrı yoldan, ben ayrı yoldan çıkıyoruz. Evet şimdi. Gidiyoruz. Berat nerede?
Hep şeylerime bak.
Burada. <laughs> Oğlum ben sana dedim işte oradan çıkmayak diye. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Part üçü de çekeceğiz.
Çekeceğiz. Tövbe tövbe.
<laughs> Evet çekeceğiz. Hep hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.